Günaydın arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra galiba bir iki ya da üç haftadır falan. Yo, sömestr vlogu koydum. Şöyle yerleştireyim. Zaman bitmeden. Üstüm Pull and Bear'den, içim bu şey askılı bir üst var. Pull and Bear'den tight Oysho, ee, çanta Bershka. Böyle arabada görüşürüz. Bu nasıl bir hava ya? Nasıl güzel bir hava, nasıl güzel bir gün. Günaydın arkadaşlar. Bugün pazartesi. Ee, pardon, bugün pazartesi mi? Tabii pazartesi. Ee, sabah şu an ilk derse geldim. Ama kimse yok. Öyle takılıyorum. Umarım ders buradadır ha. Buradayım ama kimse yok. Neyse. Erken daha. Ee,
Merhaba arkadaşlar, hepinize. Vloglara geri döndük o zaman.
evet evet geri döndük.
Evet, çok güzel. Şimdi bir matematik dersinden çıktık, güzel bir.
Güzel. <laughs> Evet, çok şey öğrendik.
Çok ilgiliydik yani. Evet.
Her gün yeni bilgiler öğreniyoruz. Cengiz hocamız sağ olsun.
Aa bak, sevgililer günü şey yapmışlar.
Aa, bir dakika, acaba içinden bir şeyler var mı? Merak ettim. Denge. Yaptıklarını dengeleyebilir misin?
Sekiz dokuz da az diyor. Hayır, kusmak için fazla değil yani. Ben kusma ben ben bir çok karışık.
Kabul.
İşte biz tavuk, tavuk, köfte, yani makarna üstüne ondan sonra brownie falan filan.
Hepsinin arkasında kelime ha.
İnanılmaz.
İster misiniz? Gafur hocam en sevdiğimiz matematik hocası dokuz ve onuncu sınıfta bizimleydi. Okulun <laughs> en ünlü matematik hocalarından biridir. Çok seviliyorsunuz. Herkes sizi çok seviyor hocam. <laughs>
Ha tamam dur, ben ben şeyim.
Ben bir...
Ben söyleyeyim.
Tamam sen söyle.
Ee, merhaba arkadaşlar. Ben hala yüzdüğüm için sabah işte yüzüyorum. Okula geliyorum. Yüzüyorum. Yüzmediğim günler okula gelip sonra yüzüyorum. Sudayım yani. Hep yüzüyorum. Bu kadar.
Ben ben de şey yüzmeyi bıraktığım anda yeni dershane aldığı için e, dershaneye gidiyorum her gün. Sonra çarşamba falan yok. <laughs> Ondan sonra cuma, her cuma Allah kahretsin sınava giriyorum. Bu kadar. Benim hayatım yaşamıyorum.
Ben... <laughs> Ben ne yapıyorum?
Sen yaşayan sensin kral.
<laughs> Ben, ben hiçbir şey yapmıyorum ya arkadaşlar. YouTube kanalı başlattım işte. Ne yapıyorum? Okula geliyorum.
Şey, sevgililer günü.
Spor yapıyorum.
Hadi herkes sevgililer günü kutlu olsun.
Ya beraber
Evet, herkesin sevgililer günü kutlu
Kutlayacaktık.
ya.
Tamam beraber
olsun.
Abi ben ben küstüm, konuşmuyorum.
kutlayalım. Dur. Hayır gel gel gel. Gel.
Benim fik benim fikrimi çaldı.
Herkesin Tamam orayı keser kanka söyle.
Tamam.
Herkesin <laughs> Bir
Sevgililer günü.
Instagram'ını, Zeynep'in Instagram'ını aşağı bırakıyorum.
daha bir daha. Bir daha.
Herkes herkes outfit check yapabilir mi? Bu arada outfit check'imiz kötü çünkü bugün hani normalde okul formalı günü. Kusura bakmayın.
Ya önce sen buyurun.
Altım. Altım. Nike'dan. Üstüm anneannemin her videoda. <laughs> Anneannemin şeyi oluyor.
Oha, anneannem ne kadar tarz bir kadınmış.
Ayakkabı değil mi?
Evet.
Ayakkabı Converse.
Merhaba arkadaşlar. E, altım Oysho'dan.
Oo.
Ayakkabım Vans. Üstüm Zara'dan. Başka? Yüzüklerim çok farklı yerlerden. Hepsini topladım böyle etraflardan. Bu kadar.
Hala fotoğraf vermedin bana. Evet.
Buyur. Sevgisi.
Merhabalar. Her günkü kıyafetim diyebilirim.
Şey, okul forması yerine ki kendisi forma.
Evet, aynen. Aynen. Okul formam diyelim.
Biliyor musun? Çok mantıklı bir şey bence. Aşırı mantıklı.
Altındaki mavi. Ayakkabım şöyle. Nike. Üstümde Zara. Takı bugün takmadım.
Ben de takı yüzük dışında, ay küpe
Bunlar da Furla'dan.
Ah, benim de küpem var.
dışında takmam. Ben de takı takmadım ben.
Bugün paspal bir gün.
Her günümüz paspal.
Evet. Yarın şu, yani sonunda şeylerimiz geliyor.
Aa, merchlerimiz
Aa, yarın
Evet.
geliyor.
geliyor.
Evet. Onun da şeyini yapar mısın lütfen?
Yorum.
Şey böyle podyumda yürüyüş şeyi yapalım.
Evet. Ha tamam tamam.
Gösterelim.
Evet.
Başlıyoruz.
Eline ne olduğunu bize anlatır mısın?
Ee, e, arkadaşlar elim, şimdi şöyle anlatacağım. Bu elim dün arkadaşımın doğum gününde havai fişek vardı. Ben kendim patlatmak istedim. Patlarken elimde patladı. İkinci derece yanık. Şimdi bu elimde bir sene önce, bakın görüyor musunuz? Bir sene önce yılbaşında, bu sene değil, önceki sene o da havai fişek yanığı.
Aa, ben onu hiç fark etmemiştim.
Bu birinci derece, bu ikinci derece.
Oha.
Evet, teşekkür ederim.
Sen bir daha havai fişeklere dokunma.
Yok artık asla bu çok acıdı.
Çok acımıştır ya. Uy.
Adam bana dedi ki e, bu kemik acısından beter dedi, nasıl dayandın dedi. O derece. Düşünün yani.
Vay be.
Yok arkadaşlar şaka yaptım. O kadar. O kadar da değil, şaka yaptım, şaka.
Eğlenelim bari, gözükmüyoruz.
O kadar.
Oha ama. <laughs> Mark'la Boray e, ikinci yıllarını kutluyorlar. Bıyığını göstersene, bıyığını göster. <laughs>
Su. Su.
So.
Bağır. Gel gel Bahar'ın YouTube'u. Merhaba.
Okul vlogu. Vlog çekiyoruz, çek.
Yapacak bir şey yok. Aa, aslan bir dakika dur, camı aç. Dur dur.
Ne oluyor lan?
Aslan! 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 Çocuklar ne haber? Balkon konuşması yapayım mı? Yaranım ulan! Vatanım! Aslan! Ne haber?
Aslan kim ya?
İyi misin?
Kimse bakmıyor sana oğlum.
Aslan nerede? Türkiye'yi hep beraber taşıyacağız.
Gel gel, yeni şeyler oldu.
Mert! Mert! Ya bak, ya sen nasıl bir ortalık karıştı? Senin adın, senin yeni adın Mikser. Mikser tamam, ortalık kızıştırıcı ya.
Kim mikser ya? Bu dönmüyor mu?
Dönmüyor ya.
Bu çocuk mikser, mikser. Böyle ortalığı karıştırıp duruyor.
Mikser! Aşk adam da geldi, aşk adam.
Aa, aşk adam.
Aşk adam, aşk! Aşk! Bu akşam neler var?
Bir dakika, bir dakika.
Yarın anlatacağım.
Neler var?
Yarın anlatacağım.
Göster.
Sürpriz!
Aşka da mı?
Aşk adam be. Karizmam, karizmam.
Arkadaşlar canlı yayındayız.
Kırmızı güller arasında
Arkadaşlar canlı yayındayız. Herkes kendine gelsin.
<laughs> O küvet sürprizini anlatmak ister misin?
Hadi.
küvet mi?
Tuvalet kırmızı falan. Ha, anlatmış da sürpriz yaptı falan.
Küvet mi?
Aradı beni falan bir şeyler demiştin ya.
Ne?
Ben bugün hiç başlatmadım. Günaydın arkadaşlar. Bugün bugün ne? Salı.
Salı günü on beş.
Salı gündeyiz. Saat.
Sekiz buçuk sabah ilk ders başlıyor.
Tamam hocam.
La havle, la havle.
Vay vay vay.
Merhabalar.
Hello.
<laughs> Yağmur.
Yine biz, yine ben.
Yağmur yeni döndü şeyden, Sırbistan'dan.
Sırbistan'dan.
Sırbistan.
Güzel bir yarıştı. Sor sorunu sor.
Evet. Ee, Sırbistan'da çok böyle ilginç anılarım var mı?
Evet, çok var. Ama bunu burada söyleyeyim. <laughs> Ama biraz e, bahsedebilirim. Çok yakışıklı erkekler. <laughs> Çok beğendim. Hele Avustralyalı bir çocuğa düştüm. Buraya hemen Instagram hesabını ekliyorum. <laughs> Ekleyebiliyor musun?
Bir şey diyeceğim. Eklerim de seninkini mi?
Ne benimkini ya çocuğunkini. Ya bir, bir fotoğrafını koyarım.
Çocuğunkini ne bileyim tuhaf.
Çektim gizlice zaten. <laughs> Çok yakışıklıydı.
Tamam. Şöyle koyarız.
Allah vermiş yani.
Çok iyiydi ya.
Ama bir havalı bir havalı. Allah. Neyse zaten o yakışıklılar yani kim havalı olmaz ki?
Yani hakkıdır.
Yani bayağı yakışıklılar vardı. Yarışım kötü geçti ama aynen yani milliliğimi aldığıma bakıyorum.
Olur öyle şeyler. Evet evet aynen ben de hep öyleydim.
Yani arkadaşlar böyle aldım, bitti.
Belgemi aldım mı aldım yeter.
Şu an güzel geçti yani. Bunu söyleyebilirim. Bazı şeyleri anlatamayacağım, kusura bakmayın. <laughs> Orası bende.
Tamam.
Öpüyorum.
Hey.
<laughs> Aa, geri verdi.
Bak bak ben onu yapabiliyorum. Tut kameramı. Bekle al şu kameramı. Şimdi tutorial yapıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle düzle.
İyi sokak.
Bunu şu şekilde. Çeksene bacak.
Çek, ha çekeyim.
Şöyle yapıp düzleştiriyoruz. Şimdi izleyin. Bekle. Ben bunu çok denedim. Tüh be, bekle bekle bekle.
Hay amına koyayım. Para çakma, para çakma.
Hayır. Olacak.
Sende hiç olmuyor. En azından bende biraz alıyordu. <laughs>
Aha.
Ne oldu?
Bir şeyler oldu.
<laughs> Ders baş. Edebiyatçı bizi biraz zortlatacak ama burada Emir Balık kahvesini bekliyorum. <laughs> Kaçıncı beş lira? Oha. <laughs> Çözüm bitmez. Bir ses geldi.
Ya.
Tamam şey hoca sorarsa şeydeydik biz. Yeşim Hoca'daydık.
Ha, aynen.
Ne bileyim abi ders başladı ne diyecek?